Şunu hayal edin. Amerika'nın güneyinde büyük bir evdesiniz. Hava sadece sıcaklıkla değil, derin bir yanlışlık hissiyle de yoğun ve ağırdır. Güzel bir evdir ama güzelliği korkunç bir sırrı saklar. Büyük, zarif bir odaya girersiniz. Güneş ışığı yüksek pencerelerden içeri sızmaya çalışır ama hiçbir ışık tam anlamıyla içeri giremez. Çünkü perdelerin asılı olması gereken yerde başka bir şey vardır. Yumuşak, soluk ve korkunç derecede insani bir şey. Hafif bir esintiyle nazikçe sallanır. Bu deridir, insan derisi ve sahibinin kendi evinde perdeler gibi asılı durur. Bu Natchez'li Rachel'ın hikayesidir. Ekim bin sekiz yüz kırk beşin karanlık bir gecesinde Mississippi'deki zengin Natchez kasabası bir çığlık duydu. Huzurlu sessizliği bozan bir sesti. Yıllar boyunca fısıltılı konuşmalarda yankılanacak bir sesti. Kan kurumadan önce bile adını fısıltıyla söylediler. Rachel, sessiz tavırlarıyla bilinen, köleleştirilmiş bir kadındı. Ama içinde çok uzun süredir bir acı ateşi birikiyordu. O gece Rachel sessiz kalmadı. Yalvarmadı. Affetmedi. Rachel öyle büyük bir dehşet yarattı ki Natchez'in havasını bile değiştirdi. Bu bir ıstırap gecesini korkunç bir intikam gecesine çeviren köle Rachel'ın gerçek hikayesidir. Korkunun onun adını öğrendiği bir geceydi. Devam etmeden önce yorumlarda iz bırakın. Bize nereden izlediğinizi söyleyin. Dünyanın dört bir yanından insanların dinlediğini bilmek, bu eski hikayeleri herhangi bir tarih kitabının yapabileceğinden daha fazla canlı tutar. Ve lütfen diğer hikayelerimizi kaçırmamak için kanala abone olun. Hikayemiz bizi Mississippi'nin geniş pamuk tarlalarına, büyük nehir kasabası Natchez yakınlarına götürüyor. Yıl bin sekiz yüz kırk beş. Burası insanların mal olarak görüldüğü bir yerdi. Hayatları kendilerine ait değildi. Başkalarına aitti. Toprak zengindi. Para bazıları için su gibi akıyordu. Ama çoğu için hayat acıyla dolu günlük bir mücadeleydi. Havanın kendisi kimsenin yüksek sesle dile getirmeye cesaret edemediği bir hüzünle dolu gibiydi. Yasemin çiçeklerinin tatlı kokusu ve uzaktaki nehir teknelerinin seslerinin altında yatan bir hüzündü bu. Geniş tarlalara tepeden bakan bir tepenin üzerinde Beaumont plantasyonu duruyordu. Büyük evi beyaz ahşaptandı. Büyük sütunlar çatısını destekliyordu. Sonsuza dek uzanıyormuş gibi görünen topraklara bakan geniş sundurmaları vardı. İçeride ev pahalı mobilyalar, parlak gümüşler ve narin dantellerle doluydu. Her şey zenginliği ve gücü göstermek içindi.
Ama birçok benzer yer gibi güzelliği bir yalandı. Köleleştirilmiş insanların kırık sırtları ve çalınmış hayatları üzerine inşa edilmişti. İnsan onurunun her gün ezildiği bir yerdi. Rachel burada yaşıyordu. Bir ev kölesiydi. Bu, işinin büyük evin içinde olduğu anlamına geliyordu. Güzel odaları temizliyordu. Zengin yemekler pişiriyordu. Talepkar sahiplere hizmet ediyordu. Günleri güneş doğmadan başlıyor ve batıktan çok sonra bitiyordu. Sonsuz işlerden nasırlı ve pürüzlü elleri sessiz bir zarafetle hareket ediyordu. Görevlerini kusursuz bir şekilde yapıyordu. Kimse onun şikayet ettiğini duymadı. Kimse onun gerçekten gülümsediğini görmedi. Gözlerinde derin bir hüzün, tekrar tekrar sınanmış sessiz bir güç vardı. Bay Thomas Beaumont bu büyük evin ve bu birçok arazinin sahibiydi. Gür kahkahaları olan bir adamdı. Zenginliğini sergilemeyi severdi. Ancak bu zengin adam tavrının altında köleleştirilmiş insanlarını sadece birer araç olarak gören bir adamdı. Onların duygularını umursamazdı, hayatlarını umursamazdı. Sözü kanundu ve kanunu genellikle acımasızdı. Ancak Rachel'ın kaderini gerçekten şekillendiren Hanım Adeline Beaumont'un eylemleriydi. Adeline çarpıcı görünüme sahip bir kadındı. Işıkta parıldayan altın rengi saçları vardı. Ten rengi soluk ve pürüzsüzdü. En iyi ipekleri ve kadifeleri giyerdi. Güzelliğiyle çok gurur duyardı. Evindeki güzel şahı, eyleri severdi. Yumuşak halıları ve parıldayan perdeleri severdi. Mükemmel bir güney hanımefendisi olarak görünmeyi severdi. Ama zarif dış görünüşünün altında taş kadar soğuk ve sert bir kalp vardı. Adeline'ın özel bir zulmetme şekli vardı. Her zaman kırbaçlarla veya zincirlerle değildi. Zulmü genellikle sessizdi. Yavaş bir zehir gibi. Rachel'a yerini hatırlatmayı severdi. Rachel'ı küçük ve değersiz hissettirirdi. Adeline, Rachel'ı keskin, yargılayıcı gözlerle izlerdi. Rachel'ın yaptığı her şeyde kusur bulurdu. Sık sık şöyle derdi: "Rachel, ellerin ne kadar da pürüzlü. Böyle güzel şeylerin yanına yakışmazlar." Ya da "Rachel, basit elbiselerine bak. Bu ipek gibi gerçek güzelliği asla anlayamazsın." Adeline'ın salonundaki perdelere özel bir düşkünlüğü vardı. En pahalı kadifeden yapılmışlardı. Derin, yakut kırmızısı rengindeydiler. Yüksek pencerelerden asılıp cilalı zemine değiyorlardı.
Adeline, Rachel'a onları sık sık temizletirdi. Rachel onları indirmeli, elle yıkamalı ve sonra ütülemeliydi. Sonra tekrar as, asmalıydı. Bu zor, yorucu bir işti. Rachel'ın kolları ağrırdı, sırtı ağrırdı. Ama Adeline orada durur, her kıvrımın mükemmel olduğundan emin olarak izlerdi. Şöyle derdi: "Bu perdeler bu odanın ruhudur Rachel. Güzel ve uygun olan her şeyi temsil ederler. Onlara saygıyla davranmalısın." Soğuk bir kış gecesi köle lojmanlarına korkunç bir hastalık geldi. Rachel'ın küçük kız kardeşi Eliza hastalandı. Eliza henüz bir kızdı. Hayat ve hayallerle doluydu. Rachel, Hanım Adeline'dan ilaç, bir doktor için yalvardı. "Lütfen hanımefendi," diye yalvardı Rachel, sesi endişeyle yumuşayarak. "Eliza çok hasta, ateşler içinde yanıyor." Adeline sadece elini salladı. Yüzü soğuktu. "O sadece bir tarla işçisi, Rachel," dedi Adeline. Sesi buz gibiydi. "Her küçük burun akıntısına iyi ilacı israf edemeyiz. İyileşir ya da iyileşmez." Rachel, Eliza'nın nefesi zayıfladıkça çaresizce izledi. Eliza'nın parlak gözlerinin ışığını yitirdiğini izledi. Eliza'yı küçük bedeninden son nefes çıktığında kollarında tuttu. Keder, Rachel'ın içinde derin, karanlık bir delikti. Kendi kalbi sanki sökülüp ah, l, lınmış gibiydi. Ama üzüntüsüne rağmen çalışmaya devam etmek zorundaydı. Kız kardeşinin ölümüne izin veren kadına hizmet etmeye devam etmek zorundaydı. Haftalar sonra Adeline, Rachel'ı küçük, eskimiş bir bez parçasıyla yakaladı. Minik bir oyuncak bebekti. Rachel onu yıllar önce eski bir elbise parçasından yapmıştı. Gerçekten sahip olduğu tek şeydi. Çocukluğundan kalma küçük bir teselli. Adeline onu gördü. Rachel'ın elinden kaptı. "Bu çöp de ne?" diye sordu Adeline, gözleri kısılarak. "Senin böyle şeylerle işin yok Rachel. Sen bir hizmetçisin, çocuk değil." Adeline sonra keskin bir dikiş makası aldı. Yavaşça, acımasız bir gülümsemeyle bebeği minik parçalara ayırmaya başladı. Rachel donmuş halde duruyordu. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Adeline onu izledi. "Sana bak," diye alay etti Adeline. "Bir bez parçası için ağlıyorsun. Sen gerçekten hiçbir şeysin Rachel. Sana ait hiçbir şeyin yok." Bu eylem, son tesellisinin acımasızca yok edilmesi Rachel'ın zaten kırık ruhuna bir balyoz darbesiydi. Sanki Adeline göğsüne uzanmış ve ruhunun bir parçasını söküp almış gibiydi.
Nihai, yıkıcı darbe birkaç ay sonra geldi. Adeline'in büyük bir partisi vardı. Her şeyin mükemmel olmasını istiyordu. Rachel günlerdir dinlenmeden çalışıyordu. Ayakları şişmişti, vücudu ağrıyordu. Ama Adeline daha fazlasını talep etti. Rachel masayı kuruyordu. Her çatalı ve bıçağı kusursuzca yerleştiriyordu. Yorgun ve titreyen eli yanlışlıkla kristal bir bardağa devirdi. Bardak yere düştü ve yüzlerce parıldayan parçaya ayrıldı. Adeline'ın yüzü öfkeyle kıpkırmızı kesildi. "Sakar aptal" diye çığlık attı. "En güzel kristalimi mahvettin. Sen işe yaramazsın Rachel. İşe yaramazdan da betersin." Bardağı kıran elini kavradı. Rachel'ı ateşin hala sıcak yandığı şömineye sürükledi. Adeline, kömürleri karıştırmak için kullanılan küçük, gümüş bir maşa aldı. Ucunun turuncu renkte parlamasına kadar ateşte tuttu. Raçkakibuwa. El kalbi korkuyla sıkışarak izledi. Çekilmeye çalıştı ama Adeline onu sıkıca tuttu. "Bu el" diye tısladı Adeline, sıcak metali Rachel'ın avucuna bastırarak. "Bu el her zaman yerini bilecek. Her zaman benim güzelliğime, benim eşyalarıma hizmet edecek. Bir daha asla benim kullanımım için olmayan hiçbir şeye dokunmayacaksın." Yanık et kokusu havayı doldurdu. Rachel çığlık attı. Ham, hayvani bir acı sesiydi bu. Damga avucunda korkunç bir iz bıraktı. Asla iyileşmeyecek derin, yuvarlak bir yara izi. Rachel acıdan bayıldı. Uyandığında eli zonkluyordu. Ama başka bir şey de olmuştu. Acı eski benliğinden kalan son kırıntıları yakıp kül etmişti. Umut eden Rachel, ağlayan Rachel yok olmuştu. Hala dinliyorsanız yorumlara Adeline'ın laneti yazın ki tarihin çirkin gerçeklerinden asla yüz çevirmeyenlerden olduğunuzu bileyim. Onun yerinde soğuk, sessiz bir öfke vardı. Bu, kemiklerinin derinliklerine yerleşti. Elindeki yanık sürekli bir hatırlatıcı oldu. Bu bir sözdü. Rachel görevlerini hala yapıyordu. Her zamanki sessiz zarafetiyle hareket etmeye devam ediyordu. Ama şimdi her şeyi farklı görüyordu. Adeline'ı bir hizmetçi olarak değil, sessiz bir avcı olarak izliyordu. Adeline'ın hareketlerini, alışkanlıklarını, uyku saatlerini inceliyordu. Adeline'ın çok sevdiği o pahalı kadife perdelere baktı. Ve Rachel'ın zihninde buz gibi soğuk ve berrak, korkunç bir fikir oluşmaya başladı. Yeni perdeler yapacaktı. Hanımefendinin kendi derisinden yapılmış perdeler. Rachel plan yapmaya başladı. Aletleri toplamaya başladı. Mutfaktan uzun ve keskin bir kasap bıçağı aldı.
Atölyeden ahşap oymak için kullanılan daha küçük, daha ince bıçaklar buldu. Hepsini dikkatlice, gizlice, ev sessizken gecenin geç saatlerinde biledi. Kalbindeki sessizlik artık korku değildi. Büyük bir fırtına öncesi sessizliğiydi. Ellerinde korkunç yanık izi olan elinde şimdi yeni bir amaçla hareket ediyordu. Rachel'ın seçtiği gece sıcak ve nemliydi. Dolunay kalın ağaçların arasından parlak bir şekilde parlıyor, uzun, garip gölgeler düşürüyordu. Bay Thomas Beaumont iş için uzaktaydı. İnsanlara emir vermekten yorulan Hanım Adeline, güçlü bir uyku ilacı almıştı. Büyük yatağında çok sevdiği ağır kadife perdelerin arkasında uyuyordu. Rachel, ev tamamen sessizleşene kadar bekledi. Dışarıdaki cırcır böceklerinin ötüşü ve eski evin hafif gıcırtısı dışında hiçbir ses duyulmuyordu. Rachel karanlık koridorlarda hareket etti. Çıplak ayakları cilalı zeminlerde ses çıkarmıyordu. Bir hayalet gibiydi. Gölgelerde hareket eden bir gölge. Elindeki uzun, keskin kasap bıçağı zemine vuran ay ışığında hafifçe parlıyordu. Ebeveyn yatak odasına ulaştı. Kapı hafifçe aralıktı. Tek bir gaz lambası kısık yanıyor, yumuşak, sarı bir parıltı saçıyordu. Oda neredeyse huzurlu görünüyordu. Adeline uyuyordu. Altın rengi saçları yastığa yayılmıştı. Kısa bir anlığına Rachel tereddüt etti. Sonra kendi eline, avucundaki çirkin yanık izine baktı. Kollarında ölen Eliza'yı hatırladı. Parçalara ayrılan bebeği hatırladı. Kararlılığı sertleşti. Kalbi taş gibiydi. Rachel yatağa yürüdü. Adeline'ın başında durdu. Kasap bıçağının soğuk, düz tarafını Adeline'ın boğazına bastırdı. Adeline'ın gözleri hafifçe açıldı. Bir anlığına sadece şaşkınlık vardı. Sonra Rachel'ın yüzünü gördü. Tamamen boş, tüm duygulardan arınmış. Saf, ilkel bir dehşet Adeline'ın gözlerini doldurdu. Çığlık atmaya çalıştı ama Rachel'ın diğer eli ağzına kapandı. Sesi kesti. İlk kesik derin değildi. Hızlı öldürmek için yapılmamıştı. Adeline'ın boğazına dikkatlice, kasıtlı olarak çekilmiş bir çizgiydi. Yaradan yavaş, düzenli bir koyu kan akışı fışkırdı. Adeline çırpındı. Vücudu titriyordu ama Rachel onu sıkıca tuttu. Sonra hızlı, kararlı bir hareketle Rachel kesiği derinleştirdi.
Adeline'nin çırpınışları durdu. Son nefesinin sesi boğuk, yumuşak bir hırıltıydı. Sonra sessizlik. Ağır, nihai bir sessizlik. Rachel geri çekildi. Nefes alışı düzenliydi. Elleri sabitti. Bu, korkunç eyleminin sadece başlangıcıydı. Hızlı bir intikam için öldürmemişti. Daha büyük, daha korkunç bir amacı vardı. İşine başladı. Yavaş, metodik bir süreçti. Kutsallığı bozma, bir şeyi kirli hale getirme ritüeliydi. Rachel acele etmedi. Her hareket kesindi. Her kesik dikkatliydi. Bilediği küçük bıçakları kullandı. Mutfakta et hazırlamak için kullandığı sabırlı özenle çalıştı. Uzun gece boyunca çalıştı. Adeline'ın yüzünden başladı, sonra vücudu aşağı doğru indi. Yavaşça, dikkatlice deriyi etten ayırdı. Bu korkunç bir görevdi. Ama Rachel soğuk bir odaklanmadan başka hiçbir şey hissetmedi. Deri büyük, soluk parçalar halinde çıktı. Esnekti, tuhaf bir şekilde yumuşaktı. Hala sıcaktı. Rachel, vücudu iyi tanıyan, parçalarını anlayan birinin becerisiyle çalıştı. Yırtmamaya özen gösterdi. Onu bütün istiyordu. Onu mükemmel istiyordu. Dışarıda şafağın son ipucu gökyüzünü boyamaya başladığında Rachel bitirmişti. Adeline'ın cesedi yatakta yatıyordu. Korkunç bir görüntüydü. Ama Rachel'ın dikkatini çeken derisiydi. Onu hazırlamıştı. Temizdi. Hazırdı. Rachel derinin büyük, narin parçalarını aldı. Adeline'ın çok sevdiği salona, yakut kırmızısı kadife perdelerin olduğu odaya yürüdü. Rachel ağır, kadife perdeleri indirdi. Yumuşak bir yığın halinde yere düştüler. Sonra tüyler ürpertici bir sakinlikle Adeline'ın derisini onların yerine asmaya başladı. Bulduğu küçük kancaları ve ince, güçlü iplikleri kullandı. Deriyi perde çubuklarından astı. Katları düzelterek her parçanın düzgün olduğundan emin olarak dikkatlice yerleştirdi. Büyük, soluk parçaları uzun pencereleri kapatana kadar yan yana astı. Açık pencereden gelen sabah meltemiyle nazikçe sallandılar. Soluk, sessiz pankartlar gibiydiler. Perdeler gibiydiler. Adeline'ın derisi kendi salonunda perdeler gibi asılıydı. Odada tuhaf bir koku vardı. Taze ve metalik, kanın ve Rachel'ın adını koyamadığı hafif, tatlı bir kokunun karışımıydı. İşi bittiğinde geri çekildi. Eserine baktı. Artık daha yüksek olan sabah güneşi tuhaf yeni perdelere vurdu. Titriyor gibi görünüyorlardı. Korkunç, canlı bir şey gibi. Rachel kasap bıçağını büyük ahşap şömine rafına sıkıca saplanmış halde bıraktı. Nihai, açık bir mesaj olarak.
Sonra evin içinde yürüdü. Çıplak ayakları cilalı zeminlerde hafif, koyu izler bıraktı. Mutfağa gitti. Ellerini yavaşça, dikkatlice tüm kan gidene kadar yıkadı. Sonra tarlanın uyanışının ilk sesleri başladığında Rachel arka kapıdan kaydı. Tarlaların üzerindeki kalın sabah sisinde kayboldu. Gitmişti. Keşif çabucak geldi. Adeline sabah çayını getiren bir ev kölesi dehşeti ilk bulan kişi oldu. Çığlıkları sessiz sabahı yırttı. Ev kaosa sürüklendi. Bay Thomas Beaumont gezisinden döndüğünde evinin anlatılmaz bir terör yerine dönüştüğünü gördü. Karısı yoktu ve onun yerine çok sevdiği salonunda hayal edilebilecek en korkunç manzara asılıydı. Şerif çağrıldı. Rachel için çılgınca bir arama başlatıldı. Ama Mississippi'nin uçsuz bucaksız, vahşi topraklarında kaybolmuştu. Asla bulunamadı. Resmi kayıtlar daha sonra deli bir zenci kadın tarafından işlenen vahşi bir eylemden bahsetti. En korkunç ayrıntıları dikkatlice atladılar. Ancak Natchez ve ötesindeki köleleştirilmiş topluluklar arasında Rachel'ın hikayesi hızla yayıldı. Kitaplara yazılmadı. Kamp ateşlerinin etrafında fısıltılarla anlatıldı. Tarlalarda gizli şarkılarla söylendi. Rachel, intikamın bir hayaleti, adaletin karanlık bir meleği olarak hayaletimsi bir figür haline geldi. Köleleştirilmişler için Rachel'ın hikayesi acı bir teselliydi. Özgürlüğün bedelinin korkunç bir hatırlatıcısıydı. Ama aynı zamanda en güçlü zalimin bile alaşağı edilebileceğinin bir işaretiydi. Beyaz çiftçi sınıfı için hikaye, tüyler ürpertici bir uyarıya dönüştü. Onlara hizmet eden sessiz yüzlere karşı yeni bir korkuya, daha derin bir güvensizliğe neden oldu. Bir zamanlar zenginliğin sembolü olan Beaumont plantasyonu korku dolu bir yer haline geldi. Sonunda terk edildi. Tarlaları vahşi vahşileşti. Büyük evi yavaşça harabeye dönüştü. Bazı geceler salon pencerelerinin yanında sessizce durursanız hala tuhaf bir ürperti hissedebileceğinizi söylediler. Hatta bazıları perdelerin bir zamanlar asılı olduğu yerde soluk, sallanan şekiller gördüklerini iddia etti. Rachel'ın hikayesi, terör ve intikam tellerinde çalınan karanlık bir şarkı, Güney Gotik hikayelerinin kalıcı bir parçası haline geldi. Ateşlerin etrafında fısıltılarla anlatıldı. Rüzgarda taşındı. Güçlü bir dersti. İnsan ruhunun tüm sınırların ötesine itildiğinde kendi korkunç intikam yolunu bulacağını gösterdi. Söyleyin bana, Rachel'ın hayatını yaşasaydınız aynı şeyi yapar mıydınız? Aşağıya evet veya hayır olarak yorum yapın.
Bu hikaye sizi etkilediyse, düşündürdüyse lütfen bu videoya abone olun, beğenin ve paylaşın. Böylece mürekkeple değil, başkaldırı ve acıyla yazılmış gerçek tarih asla susturulamaz. İnsan ruhu tüm sınırların ötesine itildiğinde kendi korkunç intikam yolunu bulacaktır. O karanlık geceden sonra Beaumont plantasyonu öldü. Bir insan gibi çabucak ölmedi. Yavaşça, uzun süren bir hastalıkla öldü. Tıpkı Hanım Adeline'in zulmü gibi. Bir zamanlar gururlu olan o büyük ev ufalanmaya başladı. Kalın ve yeşil asmalar beyaz sütunlarına tırmanmaya başladı. Bir zamanlar güçlü olan ahşabın etrafına dolanarak onu azar azar aşağı çekiyorlardı. Geniş sundurmalar çökmüştü. Pencereler kırık, boş gözler gibi açıktı. Yağmur ve rüzgar güzel odaların içinde serbestçe hareket ediyordu. Pahalı mobilyalar durduğu yerde çürümüştü. Her şeyin üzerinde kalın bir toz tabakası vardı. İnsanlar evin içindeki havanın hiç değişmediğini söylerdi. En sıcak yazda bile hep soğuk gelirdi. Orada ağır bir hüzün kalırdı. Bu, insanlarla ilgili olmayan bir hüzündü. Evin kendisinin hüznüydü. Kimse orada yaşamaya cesaret edemedi. Hatta kimse yakınlardaki tarlalarda uzun süre çalışmaya cesaret edemedi. Bir zamanlar çok zengin olan topraklar şimdi lanetli hissediliyordu. Sanki toprağın kendisi Rachel'ın eylemini hatırlıyormuş gibiydi. Özellikle korkulan yer salondu. Dışarıdan bile insanlar yüksek pencerelerinden bir ürperti hissedebildiklerini söylerdi. Bazen dolunay olduğunda ve rüzgar tam da doğru estiğinde insanlar onları gördüklerine yemin ederlerdi. Pencerelerde nazikçe sallanan soluk, ince şekiller. Uzun, örtülmüş kumaş gibi şekiller. Çok hareketsiz, çok insani şekiller. Orada hiçbir şey olmasa bile her zaman oradaydılar. Adeline'ın derisinin hayalet perdeleri. Bazen evden hafif bir fısıltı gelirdi. Kelime değildi. Yumuşak bir iç çekiş gibiydi. Ya da belki uzaktan, boğuk bir hırıltı. Bu, herhangi birinin tüylerini diken diken etmeye yeterdi. Yerel halk, özellikle aileleri köleleştirilmiş olanlar, uzak durmaları gerektiğini biliyorlardı. Çocuklarına Beaumont evinin hikayelerini anlattılar. Bu sadece Rachel hakkında değil, zulüm çok ileri gittiğinde ne olduğu hakkında bir hikayeydi.
Rachel'ın hikayesi korkunç bir ders verdi. Zulmün kırılma noktasına itildiğinde her şeyi parçalayabileceğini öğretti. Sessiz bir ruhu bir hesaplaşma gücüne dönüştürebileceğini öğretti. Natchez'deki beyaz aileler unutmaya çalıştı. Yeni evler inşa ettiler. Yeni köleleştirilmiş insanlar satın aldılar. O gecenin hiç yaşanmadığını iddia etmeye çalıştılar. Ama kalplerinde şimdi yeni bir korku yaşıyordu. Kendi hizmetçilerine farklı gözlerle baktılar. Sessiz olanların gizli bir ateş taşıyıp taşımadıklarını merak ettiler. Kendi acımasız sözlerinin bir gün onları rahatsız etmek için geri gelip gelmeyeceğini merak ettiler. Rachel'ın anısı sessiz bir uyarıya dönüştü. Parlak güney güneşi altında karanlık bir gölgeydi. Güvenliklerini, güçlerini, sahip olduklarını sandıkları her şeyi sorgulamalarına neden oldu. On yıllar geçti. İç savaş gelip geçti. Kölelik sona erdi ancak izleri kaldı. Beaumont evi daha da harabeye dönüştü. Büyük sütunları yerde kırık yatıyordu. Çatısında delikler vardı. Ama hikayeler asla ölmedi. Büyükanne ve büyükbabadan toruna aktarıldılar. Karanlık gecelerde fısıltılarla anlatıldılar. Rachel'ın adı bir efsaneye dönüştü. Bazıları Rachel'ın kuzeye kaçtığını, özgürlüğünü bulduğunu ve hayatının geri kalanını huzur içinde yaşadığını söyledi. Diğerleri ise onun kendisinin bir hayalete dönüştüğüne, sonsuza dek bataklıklarda ve tarlalarda dolaşan sessiz bir adalet bekçisi olduğuna inanıyordu. Kimse nereye gittiğini kesin olarak bilmiyordu. O sadece ortadan kayboldu. Ama korkunç intikam eylemi herhangi bir damgadan daha derin bir iz bıraktı. Toprakta, insanlarda ve tarihin kendisinde bir iz bıraktı. Beaumont plantasyonu birkaç kırık tuğla ve ufalanan ahşaptan başka bir şey değildi. Ama ruhu yaşamaya devam etti. Burası korkunun hala Rachel'ın adını öğrendiği bir yerdi. Bugün bile Natchez'e gitseniz bazı yaşlılar size evi anlatır. Ağaçlar ve çalılıklar tarafından yutulmuş bir zamanlar durduğu yeri işaret ederler. Size rüzgarı dinlemenizi söylerler. Bazen onu duyabileceğinizi söylerler. Rachel'ın hayaletini değil, Adeline'ın çığlıklarının yankılarını ve o korkunç perdelerin rüzgarda sallanan varlığını neredeyse hissedebilirsiniz. Onlar acı ve adaletsizlikle dolu bir geçmişin anımsatıcısıdır. İnsan zulmünün gerçek bedelini yansıtan karanlık bir aynadırlar. İnsanlara ruhlar olarak değil, mal olarak davranıldığında ne olduğunu bize gösterirler. Rachel'ın hikayesi bizi çirkin gerçeklere bakmaya zorluyor.
Bizden herkesteki insanlığı görmemizi istiyor. En susturulmuş sesin bile kükremenin bir yolunu bulabileceğini hatırlatıyor. Rachel'ın acıdan korkunç bir güce yolculuğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. Ve bu unutulmuş seslerin duyulmayı hak ettiğine inanıyorsanız abone olun ve hikayelerinin yaşatılmasına yardımcı olun.